Hanımlar, beyler, sevgili dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Keyifler yerinde inşallah. Nasılsınız dostlar? Bizleri sorarsanız bizler iyiyiz. Geçen seferki bölümü geçtik. Küçük bir yerimizi aldık. Şimdi görevlerin tekrardan içinden geçmeye devam. Lakin geçmeden önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şunu alayım. Tamam. Radyo tavrı alalım da o burada ne var ne yok. Ne kadarmış? beş yüz mü? Ne yaptın baboş sen? Baba bildiğin yoldan şaşma, yolda yürü. Hatta yetenekler. Oha ulan o kadar çok oynamayalı yedi tane şey artmış. Ne yapıyor? Ne yaptık biz ya? Şunu al. Ben biraz kurcaladım. Yan görev falan yaptım. He olsun, Allah bereket versin. Tamam tamam biliyorum bunu. Bu neymiş? Nişan alma. Nişan alıp shift'i nefesini tuttuğunda iki kat daha uzun süre sabit tuttur. Tamam baboş. Tamam, Allah bereket versin. Ulan bayağı bir şey yaptık. Hey kola bak, bildiğin ninja kaplumbağa gibi. Hey dur tamam. Sniper. Tuşların yerini unutmayayım da. Hey arkadaşlar, keyifler yerindedir inşallah. Nasılsınız? Nasılsınız? Vallahi biz sürekli çalışıyoruz. Fırsat buldukça oyun oynayıp stresimizi. Ne yapıyorsunuz lan? Lan! Sıkarım da bana sık. Aha. Köpek.
Damn it! Watch the fucking dog!
Washington Duck'ın dog. Yaban domuzu mu? Yaban köpeği mi? Köpek derisi. Dostlar ee, biraz. Aha aha. Buna daha ne be? Bu lazım. Geber ibne. Tohumuna para mı saydım?
Kanki! İçindeyim sanki. Oba, hayret edersin. Tamam, teşekkür. Lan ne oldu? İbneye bak. İbn Aa, canımızı götürdü. Az daha bir pamuğa gidiyorduk vallahi. Baksana canımızı nereye götürdü? Üretim. Yapma. Ha. Cüzdan. Orta seviye. Buna gerek yok. Tamam. Şırınga. Baba. Can hangisiydi lan? Ha. Tamam. Ulan ben ne yapacaktım? Ne yaptık ya? Radyo Tower Kulesi'ni açacaktım. Ya abi git Allah'ını seversen. Manyak mısınız ulan? Her yerde bir şey var. Tamam ben şuraya gideceğim ya. Beni bırakın. Bir rahat rahat bir. Bunun serisini oynayacağız. Dördünü, beşini. Daha önce bunun Far Cry bu üç. Bunun Primer'ını oynamıştık. Milattan önce on bini. O zamanlar tabii ki yeniydik. Hani daha tak pek fazla şey yapamıyorduk yani. İletişimde değildik dostlarımızla. Artık yavaş yavaş büyüdük, büyüyoruz, bir aile oluyoruz. Buradan çıkar mı? Allah'ını sevdiğim. Çık çık çık. Aa! Allah babanın ağzına senin be. Ey. Ya kanka bana bu kadar yolu yürütme. Yavaş yavaş dostlarımla beraber kanalımızı büyütmeye çalışıyoruz. Oh çok şükür ya Rabbim. Şunu da al da canman yaparız. Dediğim gibi sayenizde büyüyoruz. Allah razı olsun. Destek olan herkesten sonsuz teşekkürler. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım az da olsa gönüllere tat kurmaya başarırız. Biraz büyüyelim. Şöyle bir Reklamlarımızı falan alalım. Şöyle bin aboneyi falan geçelim. Ondan sonra ben daha neler neler izlettireceğim. Daha neler neler yapacağız. Canlı yayınlar yapacağız. Beraber oyun oynayacağız. Tabii ki benim gibi YouTuber, oyuncu YouTuber'lar. E, elimizden gelirse daha da büyük YouTuber'larla beraber bir şeyler yaparız. Tabii ki bunları zaman gösterecek. Biz de boş değiliz yani. Aa tamam. Yani kendime oyun konusunda güveniyorum. Tek bir sıkıntım var. Ya bilin yani bunu. Artık sonuçta aileden ol. Ailedeniz. Hepimiz bir aileyiz artık. Tek bir sıkıntımız var. Aa, ben buradaki şeyleri, sesleri kısmıştım. Çok ses yapıyor. Bir şey olmaz gerçi. He. Oo. Şimdi bizi görev nereye bekliyor? Görev nerede burada? What the f- Bizi yine en başa attı bu. Ee, bir tane karı var. Hani karı demeyeyim de özür dilerim. Bayan var. Psikopat bir bizi oraya onunla tanıştıracak. Büyük bir ihtimal. Çünkü ben bunu yıllar önce oynamıştım. Ne diyorsun dostum?
What's happened?
Vaas prepares to attack our village.
Ne oldu? Vaas köyümüze bir saldırı hazırlıyor.
He is gathering weapons even as we speak now.
Şu an biz konuşurken bile silah topluyor.
My friends are in trouble too.
What did the message say?
Mesajda ne dedi?
They've been taken to somewhere called P C.
Onları K K K diye bir yere götürmüşler.
Vaas is gonna ransom them and then sell them anyway.
Fidye alacak ve sonra onları
Oh, this is good then. You have time.
Jason, please, fight for us. The Rakyat will be murdered.
Rakyat. Rakyat.
If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vaas. It'll be easier to kill.
I'll do it.
Halledeceğim.
Ah, I knew we could count on you.
Affedersiniz.
The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle.
Korsan ormandaki geçici kampta tak saklıyorlar.
Shut off the alarm first, okay? If it is triggered, they will secure the weapon shed.
Ya sen silahı bana ver, gerisini bende.
Steal the explosives, then destroy the weapons.
Tamam lan, çık gözlük. Tamam.
You got that?
Okay.
Good luck.
Bol şans. Tamam. Kanat oyunu. Oğlum milli maçta mıyız lan? Kanat oyunu ne? Ringe mi çıkacağız? Ne yapacağız? Silahımı ver bana. Çektirtme silahı. Çekerim silahı.
Oğlum araba yok mu burada? Yürüyecek miyiz? O kadar yolu. Şaka yapıyorsun. Oğlum yürü yürü biter mi bu? Ha bak burada bir tane düldül var. Koş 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 koş. Yeni arabam. Recep İvedik gibi. İğrenç espri yaptım ama neyse. Aa, o ben daha bunu Radyo Tower Kulesi'ni açmamışım. Tamam buradayım. Buradayım. İnecek var. What the fuck? Kim gördü beni? Bir araba sesi duydum. Aha buldum. Aha da buldum sizi. Ya kaçma işte. Ver kurtul. Tamam. Kımıldama. Bir vesikalık alacağım. Bir vesikalık alacağım. Tamam. Teşekkürler. Bu kadar. Ta buradasın. What the fuck? Nereye geldik la biz? Ben şu yine şu emaneti çekeyim de. He buraya tamam, buraya hatırladım ya. Üf. Ulan köpek balığı falan yok değil mi? Ba şey. Bak atlıyor. Timsah mimsah olmasın da. Ulan Radyo Tower ben neredeyim? Ne oldu? Burası neresi? Oo Allah'ım. Bayağı. Abi şu haritaya baksana. Abo bunun alt. Burası ikinci sezon olacak. Burası ilk sezon. Hmm. yüz.
Tamam ya, hatırladım.
Here's the camp. Now for the alarm.
Hatırladım. Şimdi ben şimdi ben size ne yapacağım? Şimdi ben size uzaktan vuracağım. Bunlara yakından giremem. Şu kısımdan saldırmam lazım. Ya tamam, anladık anladık. Tamam anladık. Şu üste bir çıkayım da ben. Çıkamıyorum. Şuradan saldırmaya başlayacağız o zaman. İlk milli piyango sana mı geliyor? Başka tadına bakmak isteyen var mı? Ulan gözlerimiz de görmüyor anasını satayım.
No more reinforcements.
Tamam. Hanımlar, beyler, bekleyin bir gözlüğümü bir takayım. Yaşlandığımı hissediyorum artık. Yani hakikaten gözlerimiz gidiyor. Ee artık yaş otuz beş otuz altı. Gençler. Bak me tamam geliyorum, dur bekle, sana da sıra gelecek. Dur bekle. Ha bak. H D görüyorum yemin ederim. Başka? Şurada bir tane kaplan var da şuna bir mıncıklasam. Hani bir aşağı görse. Temiz. Şşt, beni burada var ya bir Allah'ın kulu. Kendim, ben kendim zor kendimi görüyorum. Şöyle bakayım, şöyle bakayım. Şöyle bak. Çıkar. Me amcacı. Ulan tu. Hey, headshotlar havada uçuşuyor. Kafadan, kafadan, kafadan. Dat ala ala. Bu bir. Ay! Sıyırdı. Kimin nazarı var çabuk söylesin.
Vay. Allah, yok göremiyorlar. Görseler sıkacaklar da. Çıkar o kafayı. Temiz. Bingo. Ulan senin baban da mı ıs, ıspına? Çıkar çıkar çıkar. Annem bak sana ne göstereceğim. Çıkar. Vesikalık çekiyorum. Çıkarın. Ben gelirim bak. Uzaktan sıkıyoruz. Aa dur. Dur dur dur, aklıma bir şey geldi. Görüyor ibneye bak.
Find whatever that was! Get a grip. You're just looking.
What? Sniper. Ney? Sniper bitti mi? Sıçtık. Tamam. Yapacak bir şey yok.
Anyone see where he go? Anyone?
Hemen yer değiştir.
Start searching.
Şu görevi ben acilen almam lazım.
Just looking. I must be losing it.
Merhaba de.
Son of a bitch! Son of a bitch! Ah! Hey! You're going down! Ah, you! Ah!
Oğlum ne ölmez adammışsın. İbneye bak. Öyle işte de. Tohumuna para mı saydım? Aç aç. Üh mu. Bir dakika o zaman. Öyle kükreyim deme. Kükreyim falan deme.
Ay, burada da timsah var. Görmesem var ya Toto'dan ısıracak yemin ederim.
Boom.
Tamam, siktir git. Yedin şarjörleri kafana. Bölgeden uzaklaş dedi bana. Biz patlattık mı görevi? Yes! İşte bu. Aradığım lezzet bu.
A fine piece of work.
Tamam.
Now, tell me about your friends.
Oh.
The radio said Vaas was recording
Şimdi baboş. Şimdi bana şurası lazım. Şurayı ben bir alayım.
ransom videos at P C.
Neresi? Burası. Tamam. Burayı da alalım, böyle geçelim. Ondan sonra ara verelim.
Pirates Cove. But we call it Sunset Cove.
Ulan az daha timsaha yakalanıyorduk ya.
That's one of the prisons.
Got it.
Remember, Jason, the strength you receive from the path will help you succeed.
Sen beni görene kadar. Hapis molası. Ya dua edin. Sniper'ın mermim az. Hatta bir tanesini şöyle keyifle indireceğim şuradan. Gülümse çekiyorum. Temiz. Başka var mı? Gülümse çekiyorum kanka. Tamam, yeter. Var mı tadına bakmak isteyen? O olmaz mı? Ula keskin nişancı mısın mübarek? Allah.
It burns like a mother when I see Oh my God!
Hey, her yerdesiniz, bir bitmediniz. <laughs> Çıkışta lan. Allah Allah, ne iğrenç bir bakmışsın. Çayımız da soğudu. İnşallah diğer oyunlar da gelecek. Başka oyunlar da gelecek. İbneye bak.
Benim mekan lan burası. Biraz öyle küçük laflar ederim. Öyle öyle büyük aşırı küfürler çıkmaz, çıkamaz gerçi. Ama oyun, oyun işte oyuna dalarken bazen böyle böyle mal gibi aşağı düşersin. Heh, tamam. Şöyle geçeceğim. Bazen ister istemez. Neredeyim lan ben? Nereye geldik? İstemsiz cümleler de çıkabiliyor ağzımdan. Dur. Allah dur dur. Enayi bu. Enayi sesi duydum. Nerede? Burada. Tamam. Neyse. Abi şu manzaraya bak ya. Kafalar bir milyon. Sen tadına bakmak ister misin? İstersin. İnin aşağıda, ben aşağıdayım. Ah, mermimin tadına bakamadın. Ya illa bana bir kere göster. Göstersen ne olacak? Yabancıya gitmeyeceksin. Tamam. Oğlum bir dur. Ya. Geber işte ibneri. Uğraştırma beni. Ver kurtul. Bir gram canım var. Evet. Radyo Tower Kalesi'ni bir tane daha açtık. Görevleri peş peşe hızlı bir şekilde yapıp sevgili dostlar, Allah'ını sevdim. Sen annem orada ne arıyorsun sen? Sen kimi arıyorsun? Dur şunları indireyim. Temiz. Bingo gel. Temiz. Ulan var ya. Aslında ben var ya biraz P U B G oynayayım. Bunları ben her türlü yerim ya. P U B G.
Evet sevgili dostlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Size şu manzarada başınız dönmesin. Veda ediyorum. Hepinizi tekrardan Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Maskenizi de takmayı unutmayın dostlarım. Unutmayın ki korona var. Sağlık her şeyden öncedir. Allah'a emanet.